Alo. Efendim. Ha, mekanın sahibi. Burada burada. Tamam, sen gel videoya, göreceksin şimdi. Hepinize selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA yirmi iki videosu ile sizlerle birlikteyim kardeşim. Yepyeni bir kariyer videosu. Aklı Selim'in her maç takımı taşıdığını biliyorsunuz. Fakat durulmak bilmiyor ve ilk on birde ilk maçıma çıkıyorum arkadaşlar. Aklı Selim Santrfor'da görmüş olduğunuz üzere. Fakat şuradan bir benim promo bir bakalım bakalım ne yapmışız. beş maçta altı gol bir asistle oynuyoruz. on dokuz yaşında mükemmel bir performansa sahibiz kardeşim. Merkeze geldim. Stoke City beşinci Fulham şu anda ikinci Stoke City ile oynayacağız. yetmiş üçe çıkarttık. Aklı Selim iki gol attı. Fulham Rotherham karşısında kazandı. Ve hızlı bir şekilde takımımızı yükseklere çıkartma savaşında devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen maça geçiyoruz. Aklı Selim bakalım bu maçta neler yapacak. Herkesin beklentileri biraz fazla yüksek. Aklı Selim kalenin gerçekten baskımız var. Şimdi Smith. Smith topla ilerliyor. Saviers. Saviers. Verdi şimdi Saviers tekrar aldı. Aşırtma bir vuruş. Nasıl? Nasıl oldu bu hocam? Saviers nasıl bir gol attın sen? Biz neleri kaçıralım? Gelsin Saviers. Kötü gol yedik. Gerçekten arkadaşlar morallerim bozuk oldu bir an. Gerçi bu vuruş vurulurken ben zaten... Evet, ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Umarım güzel olur ikinci yarı ilk yarıdan. Baskımız başladı yine ilk orta sahada. Bravo takım. Çok güzel. Hadi oğlum, hızlı çıktık attık be. Ona değildi ama olsun. Dokun. Dokun. Aldım. Gittim. Verdim. Ama oradan vur. Kanka be. Kanka be. Vursana artık, verdim sana, tekte vuracaksın ona ya. Tekte vursa gol arkadaşlar. Şakasız gol yani. Ona vursa attı golü, kazandık şu an yani harbiden. Aa! Tottenham Luis Muriel'i bu arada kadrosa katmış. Ee, globalde böyle bir haberi de sizlere paylaşıyorum. Hadi beyler, haydi beyler, haydi çıkın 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 çıkın. Aklı Selim. İyi de top attığımı düşünüyorum ya. Ama alırsın onu. Al artık onu. Al al. Pozisyonda kal diyor bana bak hala. Harika. Yakın oyna. Şimdi attın. Şimdi ben de attım. Keşke vursaydım. Aklı Selim. Nereden vurdu ters ayağıyla? Yes be. Harika gol. Oh. İzliyoruz arkadaşlar, izliyoruz. Tabii ki izleyeceğiz de yani.
Yes be. Of, çok zorlandık. Sonunda golü bulmayı başardık. İstedik yani bu golü, adeta istedik. Maalesef anca bu saatlerde bu şu an bulabildik golü. Hadi bastım, alamadım. Bravo bravo, sakin ol. Sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna. Harikasın. T Timon. Timon. Timon'dan şimdi pas. Vrancic. Bastın aldın onu sen. Bastın aldın. Aklı Selim verdi şimdi, bir daha istedi. Koş ama şimdi bir daha.
Confirm it. Fulham have enjoyed the majority of the possession, but unless they start passing it with more concentration, they'll struggle to win this game.
Verdi. Tekrar istedi. Driplingini yaptı.
This will be a major disappointment.
Driplingini çok yaptın be. Harikasın lan stoper sen.
Championship is such a competitive division, and this is a game for you to look forward to on T V.
Dokun. Aklı Selim ikinci golünü attı. Aklı Selim ikinci yarıya fişek gibi başladı. Fişek.
He's off celebrating.
Tekvando'yu yaptı. Aynı ben ya bu adam. Tam bir ben. Kendime yapmışım adeta.
He wasn't going to waste this chance against the keeper.
Şurada çok güzel oynattı. Verdi aldı, verdi aldı.
Great
Harika bir şut. Gerçekten harika bir şut. Ve golü atıyor. Santrfor'da iki golle birlikte ters ayağını kullanıyor bu arada. İki golle de solak mı yaptık oğlum bu adam, anlamadım ki ister istemez. Bravo size Vrancic. Vrancic'in baskısı, harikasın. Harikasın sen. Aklı Selim.
Move this. Can they trouble
Aklı Selim. Bir de sağ ayakla. Kaleci. Bir de sağ ayakla denedi. Taraftarlar adeta uçuyor arkadaşlar. Taraftarlar havalarda. Cavaleiro çıktı oyundan. Orta istedim şimdi.
And there's the delivery.
Aklı Selim. Aklı Selim. Hat-trick. İlk maçtan hat-trick. Rekora koşuyor, rekora. Bakın bakın gole bakın.
Well,
Abi izliyoruz kornerden. Orada da bak arkadaşlar, pas isteyeceğim yeri nasıl biliyorum. Bak kaçtım her şeyden, kaçtım.
what a good job.
İstedim ve golümü attım. Aklı Selim Rebuild'de, kariyerinde. Şuna bakalım. Kaleci tutamamış. Yine sol ayak. Ters ayakla üç gol. Şok edecek, şok.
It is three scoreline here.
Taraftarlar şok oldu. Aklı Selim'in bu kadar maçta hala nasıl yedek kaldığını sorguluyor herkes. Evet, bunu biz de sorguladık arkadaşlar. Aklı Selim beş denedi. Hocam artık bana da bir şey deme be. Deniyorum işte ileride bir şeyler. Ama yani anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Presi de ben yapıyorum. Hadi bakalım. Haydi alın şu topu. Yemeyelim iki tane gol bir de. Hadi bakalım, bravo Campbell. Campbell şimdi kaptırdı.
Defending to make sure nothing untoward.
Aklı Selim şöyle bir durdu.
Well, who would
Aklı Selim'den efsane bir pas.
the championship? This is one to look forward to.
Orayı gördüm ama atmadım. Evet. Bu da biraz bizim şımardık.
And on Huddersfield Town.
Fulham taraftarı diyor Aklı Selim yapma diyor, yapma artık. Aklı Selim hala istiyor hala ama bak pas attım şu an ya.
Koşu gösteren yok ki arkadaşlar. Bravo sana. Sakin oyna, sakin. Aklı Selim zorladı orayı. Biraz fazla zorladı sanki. Bravo sana defans be. Şimdi Aklı Selim tam bir on numara ya. Tam bir on numara forvet karışımı, her şeyi oynuyor. Bir de bulan buradan da. Görevi yerine getireyim dedim. Aklı Selim. Aklı Selim çok kötü vurdu. Daha yavaş vur. Ne yapayım be kardeşim, sen de bana. Fulham taraftarları adeta alkışlıyor, alkışlıyor. Elleri hiç aşağı inmedi. Hep havada alkışlıyorlar. on dokuz yaşındaki genç Selim daha ne yapsın? Ben de bunu merak ediyorum. Daha ne yapsın gerçekten. Smith şimdi topla beraber ilerliyor. Aklı Selim'in orada bir presi var. Aklı Selim bir de havadan harika bir çalım attı.
Interested to get your take. Hold on, Derek. Chance here.
Aklı Selim dördüncü golünü attı. Aklı Selim çift hat-trick'e mi gidecek? Ne yapacak? Dakika yetmiş yedi. Şu direkten ne alıp veremediği var bu adamın. Ben de onu merak ediyorum. Gidiyor her şekilde bir direğe gidip vuruyor direğe.
He gets going.
Ceza sahası dışından vuracaktım.
Better, but that's a
Dedim ki ulan ceza sahası dışından vurma Selim. Git madem at. Sağ sol sola geçtim.
And it's very hard to imagine them
Teknik direktör beni her yerde deniyor arkadaşlar. Çünkü oynuyoruz kardeşim, biraz ayıptır söylemesi. dört gol attım. Bundan sonra istediğim kadar gol atmam abi. Bundan sonra kimse bana karışmasın. Bravo sana. Aklı Selim yine istiyor yine. Doymadı o gol atmalara. Şimdi attı. Bir de koşuyor. Dur, sakin ol. Bir tane ceza sahası dışına atmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan çıkabilirsem. Yine çalımladım. Ah, çok oynadı topla, çok. Basit oynamam abi. Ceza sahası dışından gol atmak istedim. Saviors çıktı oyundan. Ortamı istedim. Bana açarsa gol attım. Harikasın. Hocam penaltı yok mu? Penaltı yok mu hocam? Smith şimdi topu yukarı doğru sanırım kazanıyor Smith. Stoke City şu an kazanıyor herhalde ki vakit geçirmeye çalışıyor. Bir pres. Önde hızlı bir pres geldi orada. Aklı Selim istedi. Ah. Alacaktım. Kaldıracaktım topu, zınk diye vuracaktım. Yalan yok. Yapacağım şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Ama maalesef yapamadım. Tamam, sakin. dört gol attım. Ondan da düşmez herhalde bu puan. Çok güzel. Sima. Bravo sana kale. Bravo. Yani Fulham'lı taraftarlar hala alkış tutuyor. Çünkü yani gerçekten çok iyi oynuyoruz şu anda. Aklı Selim bir de geldi savunmaya yardıma, voley. Voley de çekecekti. Prese geldi Aklı Selim. Bravo takım. Yap presini. Oo, güzel pas. Orta. Bravo kale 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 hemen hemen hemen. Kale. At artık be adam, at. At şunu. Lan atsana. At. Ne yapıyorsun kale?
Oo, ben gelmiş o adamın yanına kadar. Pas almalara.
An attack full of promise.
Niye atmıyor sana? Ben dört tane gol atmışım be adam.
It up. Just not testing the keeper at all with that.
Pozisyondayken istedik. Pozisyondayken attı. Ah, önüme sekse.
The referee
Arkadaşlar Aklı Selim dört gol attı ve takımına galibiyeti getirdi.
from the
Tebrikleri kabul ediyor. Genç Aklı Selim hakemden de topu aldı. Maçın adamı benim.
Impressed with their play.
Kendinize iyi bakın diyor. Görüşürüz.
Lively.
on numaralı formaya on rating yakışır dedik. Ve on ratingi aldı Aklı Selim.
The result
Maç ratingi on. Oynanan dakika doksan üç. Antrenmanımızda devam edeceğiz şimdi. Ee, önceki oturumu yüklüyorum. Tümünü simüle ediyorum kardeşim. İlerliyorum ve adamı iyice yükseltmeye çalışıyorum ki yükseldiği zaman tabii ki yapacağı şeylerin haddi hesabı yok. Aklı Selim'in tele... Burada transfer döneminin son o. Şimdi Blackpool maçına çıkacağız. Yine ilk on birde yerimizi aldık. Hadi bakalım, güzel bir maç olmasını diliyoruz arkadaşlar. Aklı Selim'in yine gol attığı bol gollü bir maç istiyoruz. Ivan Cavaleiro. Hadi bakalım nereye vuracağız? Aklı Selim. Olsaydı vururdu. Aklı Selim olmadığı için vurmadı. Aklı Selim.
the moment.
Fulham'ın yükselen yıldızı.
Goals light up
Son dört, son maçta dört gol attı. Bir maçta sektiriyor.
as easy
Sakin sakin idmanını yapıyor. Çünkü maçta zaten o iyi oynuyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maça çıkıyoruz. Deplasmanda herkes bizi alkışlıyor bence. Çünkü alkışlanmayı hak eden bir oyuncu varsa o da Aklı Selim olur ben düşünüyorum şahsen.
beside me.
Çok güzel bir baskıyla top aldık.
Ham and Cop.
Sakin sakin.
Well, not the pass.
Oo birader. Bu nasıl hatalar bunlar? Yedik mi?
Shot.
Oy, yememişiz.
He got to it fairly easily.
İndiririm. Ben indiririm onu, sen rahat ol. Ama bakın arkadaşlar, ileride çoğalamıyoruz ha. Haberiniz olsun. Verdim. Tekrar istedim. Boş geçmeyeceğim galiba bu maçı da. Aklı Selim. Direkt. Abi. Arkadaş attı da bizimki girseydi iyiydi ya. Moralim bozulmadı tabii ki. Ben bireysel bir oyuncu değilim. Takım oyuncusu olduğum için arkadaşımı tebrik ederim. Yanına giderim hatta da. Gel arkadaşım buraya derim. Ben sana gol attırdım derim. Ben bir maçta dört gol attım zaten. Bir maçta da sen at derim. Böyle de tebriğimi ederim arkadaşlar. Ama bana asist yazmadığı için biraz üzgünüm.
What about this?
Bu şutu da yani çok sağlam şut çektik.
So sharp there. That's a very good
Tam Tom Cairney golü atmayı başardı. Onu da tebrik ederim. Tabii bizim sayemizde biraz da arkadaşlar. Yalan yok. Bravo sana. Pas atacak yer arıyorum şu an. Pas atacak yer arıyorum. Bulamıyorum. Ya ama kopuktu kopuktu zincir. Bravo sana. kırk, elli. Laveri. Bravo. Bravo takım. Selim yine.
Aklı Selim'den aklı Selim bir pas. Böyle bir pas yok bu arada. Vallahi yani. E kanka bana niye vermiyorsun sen şu topu ya? Ya birader vermedin bana. Ya yiyin golü, bırakıyorum ya. Allah Allah. Gol attır Selim. Onu yaptır Selim. Pas atma.
He read it so well, didn't he?
Aklı Selim aldı.
Oh, managing to beat him.
Çık önümden çık. Aklı Selim. Aklı Selim. Tek başına oynadı. Tek. İlk golde olduğu gibi ikinci golde de efsane bir şut çekti ve takımını golle buluşturdu. Çok seviniyor. Takım arkadaşları da çok mutlu. Biraz bireysel oynuyor olabilir ama onu da yapacak tabii ki. Santrfor bu adam. Kimse Messi'ye neden bireysel oynuyorsun diye sormaz arkadaşlar. Gol atıyorum çünkü. Gol. otuz üç. İç elle golü bulduk. sıfır iki de buradan ee, Adana Ağrı'dır herhalde sıfır iki. Pardon sıfır dört sıfır üç Afyon iki Adıyaman arkadaşlar ya. Ben de üçü Adıyaman gibi düşündüm. O yüzden Adıyaman.
Fulham have enjoyed the majority.
Maçın skoru Adıyaman. Gol attığımız dakika İçel.
Really have played some
Bu da benden size güzel bir genel kültürü. Şimdi aa! Alamadım topu ya. Bravo. Hocam bak vuruyorlar be. Aklı Selim uzaklardan denedi. Gol yok.
Outdone himself with that save.
Bravo Fulham teknik direktörü yine alkışlıyor Aklı Selim çünkü her maç kesin golü var arkadaşlar. En az bir, en fazla yani atabileceği gol şeyinin bir sonu yok. Yine uzaklardan bir şut denemesi oldu. sekiz nokta altıya mı düştü dokuzdan? Lan şut çektik diye mi oldu bu? Pas mı yapalım, ne yapalım anlamadım ki. Ah be. Lan sekiz nokta altıya bir anda düşer mi ya dokuzdan? İki şut çektik gol atmadık diye.
twenty minutes to go.
Verdim, aldım, verdim.
Haraslin.
Ama pasa gelirseniz atarım.
Kearney.
Ah, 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 ah. Tamam gelin bakalım, pas atayım ben size madem bu kadar pas istiyorsanız. Baba hareketlere bak.
And a strong tackle.
Tamam iki pas yaptık hemen yine arttırdınız. Tamam atmıyorum, gol mol atmıyorum ya. Takım kazanmasın istemiyorsanız tamam ya.
To cross into the Well, not cleared away completely.
Neymiş bu be ya böyle? O alamadı lan bizimki. Bak gene defansa kadar geldim arkadaşlar. Gene. Nice try dediğimiz ve iki sıfır kazanıyoruz. Şutumuz artık yetmiş dörtlük olma ihtimali çok yüksek. Ben biraz şutumu artık geliştireceğim arkadaşlar. Serbest vuruş isabeti, şut gücü, kafa gücü, şut gücünü arttırıyorum. Ve yanına da iki mi kaldı? O zaman kardeşim şuradan serbest vuruş kilitliymiş. Penaltı alındı. Penaltı istemiyorum. Kafa isabeti var. Serbest vuruş isabeti var. Bunlar biraz fazla.
Voleler var. Bitiriciliğe üç ekler. Tamam, biz de voleye ekleriz kardeşim. yetmiş dört olduk mu? yetmiş dörtlük bir Aklı Selim adeta rakiplerine korku salıyor. Ve antrenmanlarımız gelmiş bu arada. Antrenmanlarımızı hızlı bir şekilde simüle edeceğiz. Gerçekten çok güzel bir gelişim var arkadaşlar. yetmiş dörtlük oldu Aklı Selim. Sağlam bir futbol sergiliyor. Herkes Aklı Selim'in gelişimini konuşuyor şu anda. Benim promda da yedi maçta on bir gollük bir güzel bir e, serimiz var arkadaşlar. E, şimdilik bizden bu kadar. Artık diğer Birmingham City maçında görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka istediğiniz videolar varsa da bizlere yorumlardan belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Lütfen sağlıkla kalın ve videolarımızı izlemeye devam edin. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.